Havalandırma tesisatımız var. Tesisatımızı tamamladık. Yalnız hava debileri değişti. Burada MagiCAD bize ne gibi avantajlar sağlar ona bakacağız. Share parametre geldiğimizde aslında MagiCAD'in buna bir altyapı oluşturduğunu görüyoruz. Space, name, aynı zamanda da number parametre seçeneğini. Şimdi projenin içerisine bunlarla bağlantılı bir parametre ekleyeceğiz. Space, number ve name parametresini share parametre ile birlikte çalıştıracağız. Air terminaller ve aynı zamanda mekanik ekipmanların hangi odalarda olduğunu anlasın istiyoruz. Ve aynı zamanda da evet, içerisine parametrenin içerisine yazsın istiyoruz. Evet, space, evet, number'da girdik. Air terminal ve aynı zamanda mekanik ekipman dedik. Evet, name ve number OK. Evet, bir mekanik ekipmana dokunduğumuzda parametremizi görüyoruz. Aynı zamanda air terminallerde de öyle. Sonrasında bu kodu alabilmek için bir Dynamo kodu çalıştıracağız. Evet, Dynamo kodumuzu bir kontrol edelim. Air terminaller, space'ler, devam ediyoruz. Space, name, aynı zamanda number, run dedik ve bakalım işlemi yapacak mı? Evet, air terminallerimizin her birinin hangi odada olduğunu anladı. Evet, aynı zamanda mekanik ekipmanlarımızı da istiyoruz. Evet, burada mekanik ekipmana giriyoruz ve tekrar run diyoruz. Evet, run dedikten sonra bakalım mekanik ekipmanlarımıza. Evet, mekanik ekipmanlarımız gelmemiş. Bir daha bir inceleme. <clears throat> Medical ekipman değil de mekanik ekipman olacak. Evet, işlemi gerçekleştirdi. Tekrar tıkladığımızda artık mahallemizin space numaralarına geldiğini görüyoruz. Sonrasında yapmamız gereken ise spreadsheet'i kullanmak. Artık air terminallerimizin hepsinin numaraları var. Evet, space, number ve name'i dışarı almak istiyoruz.
Evet, bunun yanında da flow değerlerini istiyoruz. Tabii başka değerleri de alabiliriz. Örneğin yüksekliğini alabiliriz veya cihazın üzerindeki başka dataları alabiliriz. Hepsini dışarı çekebiliriz. Current view diyor. Biz projenin tamamını veya bir bölümü, sadece seçtiğimiz bölümü de alma imkanımız var. Masa üstüne bir Excel dosyasına aktardık. Evet, flow değerleri biz ikisini de aldık burada. <clears throat> İkisi de aslında flow değeri. Evet, yirmi litre bölü saniye olarak bütün menfezlerin aslında hava debilerinin değişmesini istiyoruz. Tabi önümüzde yeni hava debileri ve oda numaraları olursa hızlı bir şekilde buradan da girebiliriz. Excel dosyasını mutlaka kapatacağız. Sonrasında da import'u kullanıyoruz. Evet, import dedik ve OK dediğimizde bütün hava debileri air terminallerimizdekilerin hepsi güncellendi. Tabi burada projenin büyüklüğüne göre evet, işlem sürebilir. Şu anda işlem yapıyor. Evet, bizi burada bekletecek. Aynı zamanda air terminallerimizin haricinde yine aynı yöntemle mekanik ekipmanlarımızın da hava debilerini veya watt değerlerini veya elektrik objelerimizin, diğer nesnelerimizin bütün datalarını içeri çekip evet, güncelleme imkanımız var. Evet, tıkladık Air terminalimize. Aşağı indiğimizde hepsinin yirmi litre bölü saniye olduğunu görebiliriz. Tekrar gelip tekrar güncelleme yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Yine Excel dosyasını açıp evet, tekrar buradaki değerleri değiştirmemiz yeterli. Mekanik ekipmanları tekrar almak istediğimizde ise evet, bu sefer evet, mekanik ekipmanlar diyeceğiz. Yine burada da evet, space number, yine aynı şekilde name space name. Evet, sonrasında watt değerleri veya heating, cooling load değerleri Design Heating Capacity gibi değerleri export edip tekrar içe import etme imkanımız mevcut. Normalde projeyi tasarlarken bize MagiCAD evet, cihazlarımızı otomatik olarak da yerleştiriyor. Burada Install Space kullanıyoruz. Mahallimize dokunduk. üç cihazlı bir çözüm önerisinde bulundu. Yalnız yüz Pascal'a yakın bir, evet, burada basınç kaybı var. Evet, basınç kaybını daha düşük tutabilmek için cihazları daha büyük ölçüye getirdik. üç yüz on beş boğaz ölçüsü yirmi Pascal'ın altına düştü. yirmi iki desibellik ses, kırk sekiz litre bölü saniyelik. Evet, burada bir hava debisi mevcut. OK dediğimizde mahallemizin içerisine asma tavanı algılayarak cihazlarımızı zaten normalde getiriyoruz. Otomatik olarak da istersek toplu veya tekli bir şekilde de bunları bağlayabiliyoruz. Peki burada yeni parametre çıkacak mı? Evet, yeni parametre çıkacaktır. Yine space name ve number boşta. Yapmamız gereken tekrar evet, buradaki Dynamo'yu çalıştırmak. Evet, Air Terminal'i bir daha seçtim. Run dedim. İşleme bakalım. Tekrar tabii ki bütün space'lerin içerisindeki Air Terminal'leri güncelliyor. Burada projenin büyüklüğü önemli. Proje kapasitesine göre de evet, değişecek. Evet, şu anda Meeting Room'un numarası geldi. Tekrar spreadsheet'i kullanarak export ve import edip hava debilerini güncelleme imkanı MagiCAD bize sağlıyor.